Gelin.
Ha geldiniz mi Behçet?
Geldik ustam, geldik. Hepsi emir ve görüşlerine hazırdır.
Ya oruçlu oruçlu benim burada ne işim var kardeşim? Niye getirdiniz beni buraya kadar? Ben şimdi evde iftara kadar yatıyor olacaktım.
Ya bir şey yok Sabri abi, bir sakin ol ya. Uluslararası bir iş görüşmemiz olacak. Sen ve arkadaşlar da arkada çalışıyor gibi yapacaksınız. Yani biz büyük bir şirketiz. Bize güvenebilirsiniz imajı vereceğiz adamlara, o kadar.
İyi de kardeşim çalışıyor gibi nasıl yapayım ben? Ya çalışırsın ya çalışmazsın. Bunun gibisi nedir yani?
Ya sen vakti zamanında benim reklam filminde tabut taşımadın mı?
Taşıdım.
E tamam aynısını düşün işte. Şilililere reklam yapacağız.
Ne? Şirinler.
He, tamam usta. Sen kendine heder etme. Ben hepsine tek tek ne yapacaklarını öğretirim. Tamam usta.
Sağ ol Behçet.
Daha işimiz var. Haydi acele edelim hadi.
Ya arkadaş böyle oyunlara ne gerek var Allah aşkına ya?
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim oradan gel buraya. Ya amcaoğlu senin bu pazarlama anlayışın da sıfır ya. Vallahi billahi. Ya biz artık imaj dünyasında yaşıyoruz. Adamlar bize ta Güney Amerika'dan ulaşmışlar. Yani biz büyük bir şirket imajı vermemiz lazım ki adamlar gönül rahatlığıyla bizden uçan arabayı istesinler.
Ya tamam neyse şimdi bak ona takılmayın da. Asıl mesele şimdi bu adamlar bize uçan arabayı sorduklarında, tamam uçan araba için bizden fiyat istediklerinde biz onlara ne diyelim?
Hakikaten bunu düşünmedik hiç ya. Ne kadar eder ki lan bir uçan araba?
100 milyon lira isteyelim bence.
Yok 1000.
90 milyon lira isteyelim o zaman. <laughs> Allah Allah.
Oğlum bir araba 90 milyon eder mi lan?
Araba mı? Kim? Veysel Bey laflarınıza biraz dikkat eder misiniz ya? Araba. Bu sıradan bir araba değil yalnız. Uçan araba bu. Uçuyor la bu. Uçuyor. Allah Allah. Tam 80 milyon lira isteyelim. Alıp şimdi götürsünler. <laughs> Gene belirtti bakışlarını. Ne isteyelim amcaoğlu? Allah aşkına o zaman siz söyleyin onu isteyelim yani. Ben sanki her gün uçan araba satıyorum. Adamlar iyi gönlünde ne koparsa versinler o zaman. Ver al.
Tamam şey yaparız ya tamam. Onlar bize bir fiyat verir. Biz de onlara bir şey söyleriz, bir teklif sunarız. Orta yolda buluşuruz illaki.
Bunun bu halleri ne ya?
Oğlum 100 milyon.
Ne oğlum bu?
Geldi.
Beyler kolay gelsin. Ne yaptınız? Geç kalmadım değil mi?
Yok gülüm, hoş geldin. Gel. Tam zamanında geldin. Adamlar birazdan arayacaklar.
İyi hadi bakalım.
Ne oldu lan?
Aa, mesaj attılar. Mesaj attılar. Mesaj İngilizce ama. Gülüm şuna bir baksana ne diyorlar ya.
Çevir bakayım.
2 dakikaya başlayalım diyorlar.
Hadi amcaoğlu hadi.
Tamam. Dur sakin ol.
Hazırlan, hazırlan. Yenge geç, yenge Allah aşkına gel. Gel.
Ne bu ya?
Sabri abi.
Ya tamam.
Lan bir sakin ol.
Tamam ben sakinim ya. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin, bir şey yok. Hemen başlayalım. 2 dakika dedi.
Geç.
Manyak.
Behçet. Behçet arkada. Work, work.
Sakin ya.
Hadi.
Buna ne oldu ya?
Bir şey yok amcaoğlu ya. Önemli bir iş görüşmesi bu.
Tamam.
My partner and I admire your inventions. All of them are perfect. Congratulations.
Ne dedi yenge, ne dedi?
Öncelikle sizi tebrik etmek istiyorlar. Bütün icatlarınızı çok beğenmişler.
Sağ olsunlar, var olsun.
Onlar da çok kral adammış. Yenge öyle söyleseniz. You are king king. Very very king. King. Woo!
They thank you very much for your nice words and for this meeting. Thank you.
Şşt, çalışın, çalışın. Boş durmak yok. Biz büyük bir şirketiz. Work, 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 work. Çok yoğunuz da yenge. Biz de büyük bir şirketiz de kafamızı kaldıramıyoruz de. Öyle de arı gibi çalışıyoruz de. Arı, arı. Arı, arı.
Oğlum sus lan! Sus bir adamlar konuşsun ya. Yenge bakma sen buna. Sen bildiğin gibi konuş. Oğlum bir dur.
Tamam heyecan yaptım.
One of your inventions has caught our attention. There is a great need of that invention here. We want to buy this.
Ne diyor canım?
Sizin icatlarınızdan birini satın almak istiyorlar.
What are you doing ya? What are you doing? Ya biraz düzgün çalışın ya. Sabri abi. Stop it! Stop it!
What's wrong with you Ramazan? You said, come we come. You said, work we work hardly. What do you want Ramazan? What do you want?
Sabri abi sen bu İngilizceyi nasıl, nerede öğrendin ya?
Cahil! Gençliğimde ben 4 sene İngiltere'de çalıştım. Görgüsüz!
Vallahi bravo yani. Vallahi bravo.
Ya tamam neyse neyse. Hayatım sen şey sorsana. Hangi makineyi istiyorlarmış? Hangi icat, hangi icadı istiyorlarmış? Onu bir sorsana.
Bak.
Sir, which invention would you want to buy?
Potato harvester.
Patates toplama makinesini istiyorlarmış.
Patates mi? Uçan arabayı istemiyor. Uçan arabayı sorsana bir göster göster. Uçan arabayı söyle.
Don't you want to buy the flying car?
No, no. We need two potato harvester. In Chile, too many potatoes are growing. A machine to pick them will be very useful for us.
<laughs> Okay. Şili'de çok fazla patates yetişiyormuş. O yüzden patates makinesi istiyorlar.
Tamam olsun ya, o da bizim icadımız sonuçta. Ne olacak oğlum? O da sonuçta bizim üretimimiz yani. Kaç tane istiyorlarmış hayatım sorsana.
How much?
How many machines do you want?
Firstly, we need 100 of these. This number will increase over time.
Kaç bin? Kaç?
<laughs> Şimdilik 100 tane makine istiyorlarmış. Daha sonra bu sayı artacakmış diyorlar.
100 mü?
Evet.
Bana 100 mü? Vallahi amcaoğlu zengin olduk la, 100 tane istiyorlarmış.
Yemin ediyorum yırttık bu sefer. Hemen kapat kapat.
Very good, very good. Biz yapacağız. Patatote makinate papateriyo. Arriba.
<laughs> Thank you very much. See you later. Bye bye.
Good.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Kapat kapat kapat. Bu kadar ne konuştun lan o kadar?
Ya boş ver.
Ne konuştun oğlum? Bu kadar ne konuşuyorsun ya? Vallahi su gibi konuşuyor ya.
Kusura bakma Sabri abi. Sana da böyle stupid dedim. Ben seni çok yanlış anlamışım.
Never mind.
Wow.